Arkadaşlar, ay oyun kastı ya. Oyun kasınca ben de susuyorum. Yani sesim geliyor aslında. Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta, ay Roblox'ta Minecraft oynuyoruz. Kafam karıştı yine. Yanımda Leyla var. Hoş geldin Leyla.
Hoş bulduk.
Leyla, bu arada Leyla'nın sesi belki size gelmeyebilir. Leyla sen istersen chat'e yaz. Bana geliyordu Leyla'nın sesi, sese gelmeyebilir. Lan ne vuruyorsun?
<laughs>
Evet arkadaşlar, az önce Leyla güldü. Ne vuruyorsun lan bana? Ha? Ha? Ne vuruyorsun? Ne oldu? Neyse gel madene inelim. Madene. Madene. Bekle bekle sen.
Denizlerde daha fazla maden oluyor.
Dur bekle. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Hani ben size böyle bir Minecraft videosu çekmiştim ya. Onun part 2'si gelemeyecek çünkü Minecraft güncellendi. Ben de güncelledim. O yüzden o dünya bay bay oldu. Yani o videonun chapter 2'si gelmeyecek daha kısacası. Hadi devam edelim.
Anladım. Ben tamam hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim dedi bu arada Leyla.
Çocuk
Leyla'cığım sinirlenme.
ben gidelim.
Ben ses gelmiyor yani şimdi sana. O yüzden
Oh, ne oluyordu lan oğlum?
çıkamıyoruz ya, çıkamıyoruz. Oh be, nefes aldık. Biz nereden inmiştik madene?
Nefes. Ya bilmiyorum, dur ilerleyelim biraz.
Leyla bu arada şöyle dedi, bilmiyorum ilerleyelim biraz dedi. Bu arada size böyle diyorum çünkü Leyla'nın sesi ben gelip gelmediğini pek bilmiyorum, o yüzden size söylüyorum.
Ya maden ya, orada bir maden gördüm galiba.
Evet ben de gördüm.
Değil. Aa, seni kaybettim.
Lan yolun devamı yok. Tam burada hiçbir maden yok, boş ver Leyla.
Burada kaldık biz böyle tam kabak gibi.
Aynen. Biz nereden gelmiştik?
Aa, burası Talha ev burada.
Biliyorum.
Gördüm, kör değilim.
Ay öyle zannet. Nereden geldik diyorsun ya.
Heh, burada bir maden buldum diyeceğim, yok. Çık çık.
Değil ki bura maden. Çık, dur şuradan çıksam.
Başka yerlere bakıyorum, yok.
Ya o zaman şu şekilde yani çimenlik alandan maden bulsak. Nasıl alta insek.
Ben de öyle düşündüm işte.
Lan maden yok.
Harbi yok lan.
Bir de, gelsene be.
Nereye?
Beni takip et.
Bu arada arkadaşlar şu an gelsene bir dedi Leyla ve beni takip et dedi. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Ölüme gidiyoruz, boğulacağız.
Şu an şey gibiyiz. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Ha, aynen. Gel ve karaya çıkalım ya. Bir nefes alalım.
Bir şey diyeceğim. Burada ben maden kazıyorum. Ya şuradan gitsek peki buradan.
Evet orada maden var burada. Ben de gördüm. Sen açmışsın.
Ölmemek için bak nereden. Evet.
Dur bir dur dur.
Aa taşlarımı çalıyor hırsız.
Bu arada arkadaşlar siz yokken biz gelişmeye başladık.
Neredesin lan?
Çünkü öyle olması gerekiyordu.
Yani duysaydınız sesleri siz de abi çekme şu video falan derdi.
He.
Taner senin demir kazman mı var? Şak şak diye iniyor.
Evet. Bu arada buraya birazcık meşale gerekecek. Lan Leyla, benim olduğum yere niye geliyorsun?
Ay yanlış. Yiyin sana ne?
Vururum ha. Elimde taş kılıcım var.
Aa!
Çık geç oraya. Aşağı doğru kazıyoruz bir şey.
Benim yok sanki.
Bak bak vurma.
Tamam özür dilerim. Ay yapma yapma yapma. Canım çok az. Canım çok az. Bir kalbim kaldı Talha.
Karışma bak.
Tamam duruyorum öyle.
Evet şimdi çubuk yapıyoruz. Meşale yapıyoruz.
Bende 25 tane meşale var.
Az bir çıkar mısın Leyla?
Çıkamam tamam. Ya vurma tamam ve çıkacağız.
Arkadaşlar bu arada Boralo'yu takip eden can dostlarımız varsa bir yoruma yazabilir mi? Kalp atacağım. Lan burası
Katman kayasına geldik.
aynen katman kayasına gelmişiz, haberim yok.
Senin yüzünden canım çok azaldı.
Leyla diyor ki senin yüzünden canım çok azaldı ve ta az önce de diyordu ki bir kalbim var. Yani gereksiz bir şeydi.
Öldürürüm çocuğu. <laughs>
Öldürürüm diyor. Ben de seni öldürürüm. He? Ne oldu?
Ben tamam tamam abi.
Doğru düzgün bir survival atamadık.
Gelme.
Atamıyoruz zaten. Atamıyoruz. Ne demek?
Atamıyoruz ne lan?
Bilmiyorum ben. Ben de yeni öğrendim.
Çünkü kendini uydurdun.
Evet, ben kendim uydurdum. Beni alkışlar mıyız bir lütfen? <laughs>
Çubuk yapacağım.
Oha, elmas buldum.
Bana ne?
İki elmasım var.
Umurumda değil.
Umurunda değil diyor Leyla. Ben de şimdi sana şu kılıcı bir geçiririm ha.
Aa ben altın buldum deyince sen ne yapayım demeyi biliyordun.
<laughs>
Çok bilmiş.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Yani böyle geliyorum. Bu Minecraft'ta, Roblox'taki Minecraft'ta geliyorum. Madenlere geliyorum böyle bu en sondaki kısma. Arıyorum, arıyorum, elmas buluyorum. Ama gerçek Minecraft'ta elmas katmanına geliyorum. Bir türlü bir elmas bile bulamıyorum yani. Bu oyun, bu gerçek Minecraft yani Mojang benimle dalga mı geçiyor?
İyi olur. Geçsin geçsin, çok iyi olur.
Leyla diyor ki geçsin geçsin çok iyi olur diyor. Ben şimdi sana gününü göstereceğim.
Ne gönlünü göstereceksin?
Mesela şaka yaptım ya. <laughs> Mesela böyle bir tane sizden habersiz oynadığım vakitler de oluyor da bir tane nedir portala bulmuşum. Ya ben de birazcık gerilik var yani de gittim demir kazma yerine sandık var yani hep nedir portalların yanında olur. Onlardan açtım böyle demir yapmak için şöyle küçük top gibi şeyler olur ya. Onlar var, demir yaptım. Gittim kendime demir kazma yapmadım. Bu kadar birisi olur mu ya? Harbi. Yok.
Bak üstü üste doğru kazıyorum. Bir tane bile elmas, kömür, altın, demir falan hiçbir şey çıkmıyor. Aa, altın kazmam kırıldı lan.
Altın kazmayla demir kazma zaten eşit. Bu arada Leyla dedi ki altın kazmam kırıldı. Ben de az önce dedim, duydunuz.
Bir şey diyeceğim. Ben kazmasız kaldım.
Leyla kazmasız kalmış. Alkışlıyoruz onu.
Bana bir tane kazma yapabilecek bir gönüllü var mı?
Al bitmiş kazma.
Çok komik.
<laughs> Elmas arıyoruz. Elmas yok.
<gasps>
Çık, ben alacağım o elması.
Aa,
Çık. <gasps> Neredesin? Öldün mü?
buradayım lan.
Yok. Ha, oradaymışsın. Tamam. Buraya geldiğimde yoksun. Bak arkadaşlar siz de fark ettiniz. Ben buraya geldiğimde Leyla yok. Ama buradan çıktığımda Leyla var diye gözüküyor. Bu nasıl bir şey?
Çünkü artık buradayım.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? He, ne vuruyorsun?
<gasps>
Ha ha. Merak etme, eşyalarını almadım.
Hayır ya.
Ah.
Of. Evimde doğmadım. Bambaşka bir yerde doğdum.
Ne?
Evet.
Evinde doğmamış arkadaşlar onu diyor. Ben de ona şaşırıyorum. Niye şaşırıyor diyeceksiniz. Leyla nerede? Madene nereden çıkıyorduk? Ben de unuttum. Leyla dümdüz aşağı ineceksin oradan ya. Hep doğduğumuz yere doğuyoruz zaten bu oyunda. Dümdüz aşağı ineceksin.
Sen benim nerede olduğumu nereden biliyorsun lan?
Leyla, biz bu videoda yalnız kalacağız herhalde.
Ne? Abi evi bulamıyorum.
Üzülme Leyla, üzülme üzülme. Evi bulamıyorsan yeni ev yap.
Lan seni bulamayacağım o zaman.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Tamam gitti. Evet, devam edebiliriz.
Ay hiçbir şeyim yokken madene düştüm ya.
Go go go.
Üf, toprak kazayım var. Şurada toprak var.
Koordinat yok mu? Koordinatı söyleyeyim. 58 1 100 100.
Bir dakika bekle ya. Toprak alıyorum şurada. Çıkmaya çalışıyorum.
Gönderdim koordinatı diyorum. Bu Roblox'ta da ben bu kafayı anlamıyorum. Chat'e bir şey yazıyoruz. Chat'te gözükmüyor ya.
Gözükmez tabii çünkü onlar da sanki bir küfür anlamına geliyor.
Bunlar nasıl küfür sayıyor anlamadım. Leyla bu arada dedi ki onlar da çünkü küfür anlamına geliyor dedi. Bu nasıl küfür anlamına gelir?
Ne?
Şurada kendiniz koordinat koyuyorsunuz. Göstermiyorsunuz ya.
Kaç demiştin? 50?
58 1 100 100. Aha şarjım da azaldı. Çok güzel oldu.
Bu arada arkadaşlar az önce koordinatı nereden söyledim diyeceksiniz. Sol alt köşede. Hemen göstereyim. Burada. Ve bir şey daha var. Neden tekrar koordinatı söyledim derseniz Leyla istedi. Evet.
Evet, bulamıyorum ya. Bulamıyorum.
Envanterim dolmuş benim, dolmuş.
Talha bulamıyorum.
Leyla, sana kötü haberim var.
Ne? Ne?
Sanırım
Sanırım.
eşyalarını da almışım. Olamaz. <laughs>
Ya Talha ben sana dedim. Bana o kadar vurma dedim ama ben sana.
Sen bana niye vuruyorsun?
Ya çünkü bana... Ya nereden bileyim? Vurdum işte.
Neyse. Leyla, artık ben videoyu bitireyim. Eğer arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse <laughs> devamı gelir. 5 like ya, çok bir şey istemiyorum. Ama belki yine de video chapter 2'sini çekebilirim. Görüşürüz. Bye bye.